Ha öyle mi? Evet canlar. Hani aklınıza bulunmasın kim gelecek kim gelmeyecek demeyin. Herkes geldi, siz yoksunuz. Herkes çıkıp geliyor. Hoş geldiniz. Merhabalar. Sevgili canlar, sevgili dostlar. Anıt Park'ta olduğumu belirttiğimi düşünüyordum.
Anıttepe, Anıt Tepe, Anıt Park.
Anıt Tepe mi? Anıt Park. Heh, Anıt Tepe, Anıt Park.
Anıtkabir'in yanı arkadaşlar.
Birçok dostlarımız zaten burada ve olmayanlar da bazı yerlerde bizleri arıyormuş. Anıt Park'tayız.
Anıtkabir'e gelin. Anıtkabir'in girişine.
Evet. Çıkın gelin arkadaşlar.
Direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Yerinden oynar dünya, yerinden oynar hayvanlar, özgür olsa hayvanlar, özgür olsa dünya, yerinden oynar dünya, yerinden oynar hayvanlar, özgür olsa hayvanlar, özgür olsa. Çek, çek, yasayı çek, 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 yasayı çek.